Tasarım benim hakkında en çok konuşmayı sevdiğim konulardan bir tanesi. Sadece özel ilgi alanım olduğu için değil, aynı zamanda Bigumigu'da bu konunun bir editörü olduğum için de. Bazen bir teknoloji konferansından daha fazla ilhamı Milano Tasarım Haftası'nda bulabiliyorum. Markaların da bu konuya nasıl yaklaştıkları, nasıl eğildikleri, nasıl işbirlikleri yaptıkları tasarım şirketleriyle, tasarım ofisleriyle ya da ünlü tasarımcılarla beni çok ilgilendiriyor ve heveslendiriyor. Bu tasarım konusuna da yaklaşırken trendlere bakmak nasıl oluyor? Mesela bugünlerde kapsayıcı tasarım konusunu, inclusive design konusunu çok anlattığımı fark ediyorum. Bu konudaki örneklerin çok arttığını görüyorum. Birkaç yıl önce bu kapsayıcı tasarım hikayesinde gördüğümüz örnekler biraz daha bireysel projeler, işte bir öğrenci işi ya da bir tasarım ofisinin kendi adını duyurmak adına yaptığı hoş projelerken şimdi doğrudan son kullanıcıya yönelik market raflarında satın alabildiğimiz ürünlerde bile bu kapsayıcı tasarımı görmeye başladık. Yani bu ürünün kapağını herkes açabiliyor mu? Yoksa işte motor gelişmesini tamamlayamamış, uzuvları eksik olabilen insanlar da bu kapağı açabilecekler mi? Bu kapağı ona göre tasarlayabilir miyim ve daha fazla insan bu ürünü daha kolaylıkla kullanabilir mi? Bu yaklaşımı bir kere düşünmeye başlayınca modadan FMCG'ye birçok alana bu kapsayıcı tasarımı nasıl yansıtabileceğimizi örneklerine bakarak görebiliyoruz. Ve belki sürdürülebilirlik kadar yaygın şekilde konuşulmuyor şu anda. Ama yakın gelecekte kapsayıcı tasarım bütün markalar için kendi durdukları yeri konumlandırma ve gösterebilme açısından da çok önemli trendlerden bir tanesi olacak.